Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA Mobile yirmi üç yani iki bin yirmi üç videosunu çekiyorum. Arkadaşlar ben ee, biraz önce normalde biz normalde FIFA'da turnuvalar oluyor hani. Turnuva derken şey oluyor. Hiç böyle oyuncular değil hani. Kendimize öyle şeyler oluyor ve ben onu kazandım. Ve onun da paketleri geldi. Şu anda bugün de kutu açılımı yapıyorum arkadaşlar. Yani kutu derken paket açılımı. Direkt geldim. FIFA World Cup, FIFA World Kupası yani FIFA Dünya Kupası ödül paketi diyor. İki tane paket açacağız sağ üstte yazıldığına göre. Açıyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenirseniz kanalıma like atmayı unutmayın. Ve bu ne? İnternet gitti diyor. Sakın. Sakın paketlerimi bir yere götürmesin de arkadaşlar. Devam etmek için bastık. yetmiş beş bin jeton çıktı, olsun. Ee, arkadaşlar diğerin, diğeri nerede? Diğeri yok. Neyse olsun olsun olsun. Arkadaşlar biz şimdi ilk önce başlayalım. Direkt geliyoruz. Arkadaşlar çok bir saniye, buna değil. Çok fazla hani kutu açamayacağım. Çünkü zaten oyunu hani bayağı belli bir süredir oynamıyorum. Belli bir süredir derken hani çok fazla oynamıyorum hani. Ee, direkt sezonun takımından zaten buluruz. Açtık arkadaşlar. Ve evet burada yüz on tane şey var ve hemen açıyoruz. İki tane açıyoruz arkadaşlar. Tekli tekli mi açsam şey mi? Tekli mi ee, yoksa çift mi? Bence tekli açalım, heyecan olsun. Açtım. Basıyoruz. üç, iki ve bir bastım. yüz bin jeton. Ya hayır ama bunlar geldi arkadaşlar. Aha. Sinjinho gelmiş. En sonunda arkadaşlar. Bir kere daha açıyoruz. Arkadaşlar normalde bunlar da alınır ama bunlar zaten çok fazla gün istiyor. Ve burada da fark ettiyseniz e, kalan süre yirmi yedi saat diyor. Oo, yanlışlıkla çıka bastım. Bekliyoruz. Hemen tekrar giriyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel kartlar çıkar. Hemen açıyoruz. Bastık bir tane daha. Hadi hadi. İnşallah yüksek bir şey çıkar. Ve güzel bir şey. Bastık. yüz bin jeton. elli şey. Bir elli okuyamadım işte.
Bastım. Son bir tane. Ve R çıktı. Fiyatı daha değerlenmemiş, yani şey olmamış. Arkadaşlar bir kere daha açabiliyoruz çünkü aynı paradan verdi. Oy adam adam. İnşallah yüksek bir karakter ve aynı paradan verir de üç saat açarız. yüz bin jeton. Hayır ya, vermedi. Gidiyoruz arkadaşlar. Bunlar hiç önemli değil. Son bir önemli bize. Açtım. Ve yüz altılık Portekiz'de oynayan Nuno Santos geldi. Vallahi güzel. yüz altılık en azından oynar mı? İş görür mü? Belki iş görür. Arkadaşlar bu arada hani oyuncuların isimlerini e, kötü telaffuz te, konuşamıyorum. Kötü telaffuz ediyorsam hani e, ne diyeyim yani kötü telaffuz ediyorsam peki hani sıkıntı etmezseniz sevinirim. Bundan bayağı bir açacağız. seksenlik. Hadi başlayalım. Bir. Yani dur. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Biz, mil, la, hir, ra, ma, nir, ra, him. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Açtım. seksenliğe bastım. Yok mu güzel bir şey çıkması? Bismillah. Sezonun takımını açıyoruz arkadaşlar. Sezonun takımı paketini. Ve son bire bastım. Doğru, bu öyle değil. Olsun olsun olsun. Buradan pek iyi bir şey çıkmadı. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar burada iki tane aynı kartı alınca zaten direkt o kart geliyor size. Tümünü aça bastım direkt. Gelmedi hala. Farklı kartlar açtım. İnşallah biter. Bitmeyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Büyük ihtimal son. Hadi. Ne? Evet, bir tane daha aynı karttan çıktı. Arjantin. Racing Kulüp'te Medina. İşte bu be. İşte bu. yüz onluk çok iyi bir şey bu. Ve iki yüz elli cevher. Bir saniye. Yes! Arkadaşlar bu çok iyi oldu. Tamam. Son bir tane daha açacağım. Valla bu bütün kaderi belirliyor. Şimdi Thuram burada çıktıysa bence bir yukarıda çıkar ya. Bastım hadi. Hadi arkadaşlar. Şansınızı verin. Çıksın. Bastım. Yes! Yes! Abi bu ne? Yes! Fransa.
Racing Club de Lens'te Samba, Samba, Samba. iki yüz elli cevher daha verdi. Arkadaşlar bundan çok güzel şeyler aldık. Burayı da açarım. Eğer biriktirirsem yani. Burada bütün hepsini yaptım. Yenilenme şeyine bakalım arkadaşlar bir de. Burada yazmıyordur da şurada yazıyordur. Şu. Yenilenmesi üç saat kalmış. Tamam. Ama kalan süresi yok. Kalan süre bayağı var. Tamam. Arkadaşlar burası bayağı iyi oldu. Bu La Liga'da pek bir şey açamıyoruz zaten. Pek bir şey yapamıyoruz. Yani bir de kendim tekrardan bakayım da yani. En son baktığımda pek bir şey yapamıyorduk. yirmiye ne yapabiliyoruz? Yok, yüz elliye yapabiliyoruz arkadaşlar. Bundesliga'da da zaten hiçbir şey yok. Sıfır paramız var. Premier, Premier Lig. Bunda da hiçbir şey yapamıyoruz zaten. Ve topluluk. Burada açabiliyoruz arkadaşlar. Ama burada diğerlerini pek açamıyoruz çünkü bunları zaten toplasak burada on tane var. seksen beş on daha zaten doksan beş. doksan beş on daha ekle yüz ediyor. Yok, yüz beş ediyor. Ama burada e, tek bir isteği altmış. O yüzden olmuyor. Arkadaşlar ben normalde buradan bir tane beceri geliştiricisi çıkardım. Diğer taraftan da kart çıkardım. O yüzden kartın çıkmadığı yerden ki açayım ki kart çıksın diye düşünüyorum mantıken. İnşallah yüksek bir şey çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım, hadi bakalım. Sakin ol, sakin ol. Ve bastım. Ya hayır ya. iki yüz bin jeton çıktı. Olsun olsun. Sağlık olsun. Arkadaşlar burada açacağımız bu, bu kadardı. Şimdi geldik yıldız biletine arkadaşlar. Yıldız biletine bastım. Şu an. Tümünü toplada yüz dört, yani yüz dört üstü e, karakterler var. Yani yüz dörtün üstü de çıkabilir, tam yüz dört de çıkabilir. Ben böyle bir paket açtığımda yüz dört üstü diyordu yine de. Ee, ve onda Messi ve Ro- yo aynen. Ay yanlış dedim. Muhammed Salah ve e, Cristiano Ronaldo çıktı iki kere. Tümünü toplaya basıyoruz. Öge pa- paketine bastık. Ve yüz elli bir jeton. Bas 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 bas. Bas buraya arkadaşlar. Bas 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 bas. Ve son bir. Bastım. Ya. Olsun olsun olsun. Olsun. Bastık arkadaşlar. Yıldız bileti de böyle bitti. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Bakayım bir. Kaçırdığım bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar geliyoruz.
Rekortmen ee, rekortmen paketlerini almaya. Tanesi bin iki yüz elliden satılıyor. Arkadaşlar ben üzülmüştüm. Onlardan iki tane açmak istiyordum. Ama açamıyordum. Ve videoda şu an iki yüz elli, iki yüz elli, e, beş yüz elmas çıktığı için o yüzden açabiliyoruz. Yani beş yüz elmas derken beş yüz cevher çıktığı için açabiliyoruz. Arkadaşlar direkt teker teker açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar buradaki olası ödüller muazzam yani. Bunlardan bir tanesini bile alsak yani hayatımızı değiştirir oyundaki. Bastım. Arkadaşlar pakete basıp gözümü kapatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. Sen ciddisin. Eminsin yani. Hayır ya. Ama kanka bu kötü bir şey yani. Çok kötü bir şey bu. Arkadaşlar gelebilecek en kötü şey çıktı. Olsun hadi. Arkadaşlar bütün hepsini, bütün enerjinizi burada toplayın. Açıyorum. Hazır mısınız? Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. Ya abi neden oyuncu çıkmıyor mesela yani? Öf, neyse. Canımızı sıkmayalım. Yine böyle bir biriktiririm arkadaşlar. Hatta durun. Bir kere daha hani daha kutu açılımı olduğu için bakalım. üç yüz üç yüz üç tane açıyorum bundan. Hazır mısınız? Bismillahirrahmanirrahim. Üçünü de aynı anda açıyorum. Bastım bir tanesine. Evet, gidiyoruz. Portekiz. Sen ciddisin. Ronaldo çıktı. Ronaldo çıktı. Ronaldo. Abi bu ne? Dünkü videolarda da iki tane Ronaldo çıkmıştı. Bugün de çıktı. yüz iki tane ya yüz ikilik kaneler çıktı. Olsun olsun olsun. Ama Ronaldo iyiydi. Arkadaşlar ben de Ronaldo üç tane olduğu için satmayı düşünüyorum. Eğer satmayayım hani başka şeyler olsun diye hani başka bir fikir vereceksiniz yoruma yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bunları da açtık. Başka ne yapabiliriz diye arıyoruz arkadaşlar. Kaynaklar. Belki buradan paket açabiliriz. Paket varsa. Bakayım bir var mı?
Arkadaşlar aslında biriktirip böyle hani yüz sekizlik üstünü alabilirdim. Ama yani video çekeceğimden dolayı hani biriktirmedi. İnşallah pişman olmayız. Bakalım. Yani bir de reklamlı bir şey var. Hemen ben reklamını geçiyorum arkadaşlar size. Siz bak siz e, sizin için reklamı ben kendim izleyeyim. E, ve reklam bittiğinde de devam ettiriyorum.